Bir anayasa oylaması vardı. Seçimlerin yirmi yedi Ekim iki bin on üç tarihine alınmasıyla ilgili. Ancak e, üç yüz altmış yedi oy bulunamadığı için şimdi top Cumhurbaşkanımızda. Cumhurbaşkanımız geri gönderirse tekrardan bir oylama yapılacak. Eğer geri göndermezse o zaman referandum yapılması gerekiyor. Ama tabii referandum, arkasından yerel seçim, arkasından Cumhurbaşkanlığı seçimi, arkasından milletvekilliği seçimi, böyle üç yıl içinde dört seçim. Efendim ülkemiz bunu kaldırır mı kaldırmaz mı? Tabii her bir seçim e, bir e, efendim beklenti yaratıyor. Efendim tabii önümüzdeki günlerde partimiz bunun kararını verecek. Efendim referanduma gider miyiz, gitmez miyiz? Cumhurbaşkanımız geri gönderirse tekrar e, mecliste bir oylama olur. üç yüz altmış yedi ile geçerse efendim e, tam zamanında, yani beklediğimiz yirmi yedi Ekim iki bin on üçte yerel yönetim seçimleri yapılabilir.